Selam gençler ve ruhu genç kalanlar. Ben Ümitcan Erdoğan. Ümitcan Kuki YouTube kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine bir ürünle karşınızda oluyor olacağım. Yine ayakkabı değil, YouTube ekipmanından bahsediyor olacağım. Önceki videomda biliyorsunuz D J I Wireless mikrofonumdan bahsetmiştim. Sonrasında da bir ürün daha karşınızda oluyor olacak. Tabii ki de bildiğiniz gibi önceki videolarım hepsi kapalı alanda çekilmiş videolardı. Ve şu andaki de öyle. Ama benim zaten kanal içeriğimde çok daha fazla video çekeceğimi ve başka kategorilerde video olacağını söylemiştim sizlere. Ve çoğunun da aslında ortak noktası outdoor'da, yani dışarıda çekeceğim videolar, vlog tarzındaki videolar olacak. Ve bunlar içinde en büyük ihtiyaçlarımdan bir tanesi kablosuz mikrofondu ve diğeri de hareket halinde çekmeme yardımcı olacak olmazsa olmaz bir ürünle karşınızdayım. Kendisi D J I R S Mini Gimbal. Sizlerle beraber kutuyu açıyor olacağım. İçinde neler var bakıyor olacağız. Testini şu an yapamayacağım. Dışarıda çektiğim videolar esnasında zaten deneyimlemiş oluyor olacağım. Öncelikle gimbal kelimesi nereden geliyor? Kelime anlamı dengeleme halkası anlamına geliyor. Bazı kuş türlerinin kafa hareketlerinden esinlenerek yapılan gimbal'ın ismi de buradan geliyor aslında. Bu kuş türleri hareket halinde olsalar da kafaları hep sabit kalıyor. Gimbal'ın da aslında temel mantığı hareket halinde olmasına rağmen video çekim yaparken kamerayı sabit tutması diyebilirim. O yüzden vlog çekimlerinde, dışarıdaki hareketli çekimlerde çok büyük avantaj sağlıyor ve kaliteli içerikler üretmemize yardımcı oluyor. Ben de o yüzden zaten gimbal almak gereksinimi duydum. Yoğun araştırmalarım sonucunda D J I R S üç Mini modelini tercih ettim. Mini modelini tercih etmemdeki en büyük sebep aslında kullandığım kamera Z V on Sony kamera. Çok ağır bir kamera değil, oldukça hafif bir kamera. Dışarıda da bence olmazsa olmaz en önemli özellik hafif olması tüm kullandığımız cihazların. O yüzden de D J I R S üç Mini modeli ultra hafif bir model. Sadece yedi yüz doksan beş gram ağırlığında. O yüzden hafif olması diğer tüm modellerin önüne çıkıyor benim için. Bunun R S üç Pro modeli de var. Tüm özellikleri aynı diyebiliyorum. Onun ekran görüntüsü biraz daha farklı ama bu model mini olduğu için çok daha hafif. Peki bakalım kutuda neler varmış. Ben de sizinle beraber açıyor olacağım. Çok fazla bilgim yok gimbal hakkında. Bu arada gimbal diyorum, tuhafıma geliyor. Bundan bir saat öncesine kadar ben gimbal diye okunuyor zannediyordum. Biraz araştırdıktan sonra gimbal okunduğunu fark ettim. Şu an biraz yabancıyım, o yüzden bana tuhaf geliyor gimbal demek. Kutumuzu açalım. Dediğim gibi yedi yüz doksan beş gram ağırlığında. Burada mikrofondaki kutuda da vardı. Öncelikle size de göstermek istiyorum. Yine Q R kod oluşturmuşlar. Okuttuğunuzda kılavuzunu indirip çok rahat şekilde kurulumunu yapabiliyorsunuz. Ben o şekilde yapmayacağım. Zaten dediğim gibi bu videoda sadece kutusunu açıyor olacağız. Deneyimlemesi tamamen dışarıdaki ürettiğim içerikler sonucunda hep beraber deneyim oluyor olacağız. Evet, şöyle kutumuz var. Birazdan açacağım. Büyük ihtimal içinde kablolar vardır. Gerekli malzemeler vardır. Asıl ana malzememiz tabii ki de gimbal'ın kendisi. Biraz çıkarması zor bu arada. Evet. Tabanca gibi duruyor sanki.
<laughs> Hemen açalım. O soru işaretini kaldıralım. Çok heyecanlıyım. Bir haftada duruyor ürünler bende. Bir türlü video çekemedim ve çekemediğim için de ürünleri de açamadım. Sizlerle beraber açmak istediğim için. Evet. Şöyle çıkaralım. Evet. Gerçekten çok güzel. Gayet kaliteli. Tabii çok fazla bilgim olmadığı için şu şeyler ne ifade ediyor bilmiyorum. Kullandıkça anlıyor olacağım ve videolarını izledikçe anlıyor olacağım ama yani şu an tuttuğumda bile video çekerken biraz sanki profesyonel videocu gibi, yapımcı gibi ya da yönetmen gibi hissettim kendimi. Çok güzel içerikler üreteceğimi düşünüyorum bu gimbal sayesinde. Ana gövdesi bu şekilde. Gördüğünüz gibi tutma kısmında büyük ihtimal şu kısım yakınlaştırma, uzaklaştırma. Burada da yine kontrol kısmı var. Zaten kullandığımda beraber bakıyor olacağız. O yüzden sadece bu videonun altında yorumlar değil, sonraki videolarım altına da gimbal yorumları yapabilirsiniz kullandığım model hakkında. Şimdi bakalım içeriklerinde neler varmış şu kutuda. Evet, sanırım mini tripod var ayakta duruyor olması için. Sadece elde tutmak değil, sabitleyip aslında normal masa tripodu olarak da kullanabilirim gimbal'ı. Yani evimde yine video çekerken bunu kullanabilirim. Gördüğünüz gibi şöyle açılıyor tripod bildiğiniz. Şu an aslında kullandığım mini tripodla aynı diyebilirim. Sonra şurada bir şey var. Hemen bakıyorum, hızlıca açayım. Bu aparat galiba. Evet, aparat diye geçiyor. Onu da zaten kurarken anlıyor olacağım. Şu an tabii yabancı geliyor. Size de yabancı gelecektir. Ve olmazsa olmaz Type-C kablosu var. Normal U S B'den Type-C'ye kablosu var. Aynı zamanda L şeklinde şöyle bir kablosu var. Güzel düşünmüşler bunu. Bazen düz olduğu için bir yere değdiğinde katlanabiliyor. Böyle yan durması çok daha avantajlı oluyor bu tarz kabloların. Bunu başka amaç için de kullanabilirim. Telefonum için de kullanabilirim. Onun haricinde tabii ki de montajını yapacağım için sanırım vidalama sistemi var. Daha sıkı sabitleme yapabilmek için. Çok basit aslında kutu içeriği. Benim gözümü korkutmuştu nasıl kuracağım diye. Videolarda baktığımda işte o nereye takılacak, buraya takılacak diye şeklinde soru işaretlerim vardı. Zaten bu video kapattıktan sonra kurulumunu gerçekleştireceğim ve sonraki dışarıda çekeceğim videoların hepsini bu gimbal'la çekiyor olacağım. Umarım güzel videolar, içerikler üretirim. Bu şekilde dediğim gibi çok fazla ürün hakkında bilgi sahibi değilim. Bugünkü video sadece beraber kutumuzu açalım. Neler var? O heyecanı sizlerle paylaşmak istedim. Bir haftada da bekletiyordum sizlerle buluşturmak için. Çok da iyi oldu benim için. Sonraki videolarda beraber deneyimleyip yorumlarınızı merak ediyor olacağım. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Hep unutuyorum, son kapanışta hep aklıma geliyor. Aslında başta da söylemem gerekiyordu. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yorum atmayı unutmayalım. Ve sosyal medya hesapları kurdum. Hem Ümitcan Kuki adına hem TikTok'ta hem Instagram'da. Hepsini takip ederseniz ve videolarımı beğenirseniz oldukça memnun olurum. Benim için güzel bir motivasyon olur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.